Sen ilaçlarını aldın mı?
Artık onlara ihtiyacım yok.
Bir daha sinirlenmeyeceğinden emin miyiz peki? Yani gittiğimiz yerde bir sorun olmayacak mı demek bu?
Başına bela olmamdan mı korkuyorsun?
Yok. Onu yapan genelde ben oluyorum. Yani insanların ben genelde başını belaya sokuyorum. O yüzden değil. Benim bu sorma amacım şu. Bana sinirlendiğin ya da e, bana inanmadığın bir zaman olursa kendimi korumak için.
Ya tamam Berk, merak etme yani sana bir şey yapmam ben.
E, içim rahatladı. Teşekkür ederim. Sonuçta geceleri uykusuz kalmak istemem. Peki bu e, işte öfke mi, kendi kaybetme hali mi, bu nasıl oluyor? Bir anda mı geliyor?
Ya Berk lütfen. Lütfen şu konuyu kapatabilir miyiz artık?
Tabii ki kapatalım bu konuyu. Olur kapatalım ama bundan sonra bundan sonra sadece ikimiz varız Cemre. O yüzden ben de seninle ilgili olan her şeyi en iyi şekilde anlamak istiyorum. Tamam, bana bir şey yapmazsın ama etrafta olan şeyler için küçük bir önlem gibi düşün. Yani tehlike anında müdahale etmek için.
Ya anlatsam da anlamazsın ya zaten. Yani keşke anlayabilsen.
Bir anlatmayı dene. Ben de boş adam değilim sonuçta. Biz de kitap okuduk, film izledik az çok.
Bu senin anlayabileceğin türden bir kızgınlık hali değil.
Yani?
Kızmak, birine kızarsın, ortalığı yıkarsın, dökersin, bağırır çağırırsın, geçer. Bu böyle daha çok onu hayattan silmek istemek gibi bir şey. Sanki o bir sorun ve o ölünce bütün sorun ortadan kalkacakmış gibi. Yani o ölünce garip bir huzura erişirsin. Aynı kardeşimde olduğu gibi. Yani kardeşim öldü. Sanki bütün sorun ortadan kalktı. Aynı Vefa'da olduğu gibi. İttim onu. Bir an önce bir panikledim. Sonra içim garip bir huzura erdi. Böyle ayaklarımdaki prangalardan kurtuldum. Sanki böyle uçuyormuşum gibi hissettim. Yine öyle büyük bir sorunu ortadan kaldırmış gibi. Biliyor musun? Sana anlattıklarımın hiçbirini psikoloğuma anlatmadım. Keşke daha önce sana anlatsaydım. Anladım. Sen beni yarı yolda bırakacaksın.
Aksine ben seni ne kadar çok sevdiğimi düşünüyorum. Ve her ne olursa olsun sana olan sevgimin azalmayacağı gerçeğiyle yüzleşiyorum şu an. Ayrıca ben her zaman senin yakınında olacağım. Son olarak ki bu en önemlisi, her ne yaparsam yapayım seni korumak için yapıyorum. Şu anda dahil.
Niye veda eder gibi konuşuyorsun ki? Berk. Berk. Berk niye buraya geldik?
Özür dilerim Cemre.
Berk. Berk.
Cemre Yılmaz, Vefa Akın'ı öldürme suçundan tutuklusunuz.
Berk.
Söyleyecekleriniz mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Lütfen.
Berk. Berk, Berk, Berk ne olursun bir şey yap Berk. Berk. Berk bir şey yap. Berk, Berk niye yaptın bana bunu, niye? Niye? Niye yaptın Berk, niye? Niye, ne olur bırak, bırak. Bırak, Berk, Berk, Berk. Dur. Hani beni herkesten çok seviyordun. Niye? Niye? Berk, ben bırak. Ben burada yapamam. Ne olur. Ne olur bırakma beni Berk. Ne olur, ne olur, ne olur Berk, ne olur. Berk ne olur, ne olur.